Çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Anne biz savaşıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Savaş mı yapıyorsunuz buradan?
Evet.
Eve, evi savaş alanı mı çevirdiniz siz ya?
Evet.
Ay <laughs> kafamı yediniz siz.
Biz nin ben ninja oldum.
Ah, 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 yavaş yavaş. Yavaş. Ah, sen de ne yapıyorsun orada ya?
Ben ninjayım.
Allah'ım yarabbim, bunlar gerçekten kafayı yedi. Gerçekten delirmişler bunlar.
Aha, Kıvanç sakatlandı, koş.
Ay biri sakatlandı burada. Ne yapalım, ambulans çağıralım. Sen de ne yapıyorsun deli ya.
Kaybedeni vuracağım.
Allah Allah. Gerçekten de deli. Ay. <laughs> Ay Rüzgar, seni görmedim, yüzünü göstersene.
Allah uçuyor.
Oo, baksana maske de
Ben rüzgar değilim.
Uçuyor,
takmış.
Ben rüzgar değilim.
uçuyor.
Ay sen kimsin?
Söyleyeyim.
Allah Allah. Sen kimsin? Sana ne oldu? Kaza mı geçirdin?
Son nefesimde atacağım.
E,
<laughs> Sen
eğer yüz elli like gelirse yüzümü açacağım.
yüz elli like.
Evet.
Ay tamam.
Ben de.
Tamam. Tamam açalım.
Ben rüzgar değilim ama.
Ay delirdiniz gerçekten ya.
Ben rüzgar olsaydım gözlüğümü takardım.
Oh.
Gerçekten Allah, savaşa çevirmişler alanı. Gerçekten nasıl yapacağım ben bu ortamda, bana ay başıma bir şey gelmesin.
Öldüm. Aa!
Ay yavaş yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Yavaş, başıma bir şey gelmesin bakın.
Ben rüzgar değilim. Rüzgar olsaydım gözlük takardım.
<laughs>
<laughs> Bu da ölmüş.
Ha, tamam.
Allah Allah Allah.
Gel.
Ay.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Bakın dikkat edin. Bak dikkat edin.
Yavaş yavaş.
Bana bir şey, sakın bir şey atmayın.
Yavaş.
Bak başıma bir şey gelecek diye korkuyorum gerçekten çocuklar.
Teşekkürler.
Aa oğlum siz iki,
Ay ay Rüzgar değil misin?
Kıvanç yavaş Kıvanç.
Yavaş sen yavaş.
Kıvanç.
iki
Kıvanç yavaş.
Ay yavaş, ne ne gerçek bir savaşçısın sen.
tavuk oldunuz.
A a a a a yavaş yavaş. Allah Allah, Rüzgar vuruldu. Rüzgar vuruldu. Rüzgar vuruldu.
Öldü.
Ay ay Rüzgar babası da vuruldu. Ay vuruldunuz. Nasıl bir şey bu? Aa, aa vuruldular.
Ah.
Ay kan çıkmıyor sizin. Ay kan çıkmıyor.
Ne? Ne?
Babama,
Vuruluyorsunuz, kan görmüyorum.
Çünkü oyun.
babama kart vereceğim.
Tamam. Ay Allah, hayır ben yok yok yok. Hayır sakın. Sakın. Ben dahil değilim.
Bunu tut. Abim böyle kışkırırken tut bunu.
Bu savaşa dahil değilim. Dahil olmak istemiyorum. Lütfen bana dahil etmeyin bu savaşa. Ben sadece izleyiciyim. Arkadaşlarla sizin savaşınızı paylaşıyorum.
Ah.
Sizi, sizin savaşınızı paylaşıyorum.
Aa rüzgar.
Ben kaçıyorum köşede böyle. Köşemde. Bu tarafa bu tarafa geçmeyin lütfen.
Sen benden misin?
Bu tarafa geçmeyin, olur mu?
Sen benden misin?
Bu tarafa geçmeyin.
Ya, bu benden.
Ay arkadaşlar.
İkiniz misiniz?
<laughs> Onlara da rakip rakip birbirine
Senden.
Bu benden. O zaman ooo kalkan.
rakip sabahtan beri vuruyor. Ah Allah Allah. Vuruldu bu, ölmüyor bu. Kedilere gibi yedi canı var.
Ben seni öldürdüm.
Evet.
Yedi tane canı var. Bu ölmüyor, bir şey olmuyor da.
Ben seni öldürdüm.
Sana bak, sen güçlüsün.
Allah Allah.
Aa, kurması varmış ondan.
Buna bir şey
Ha, bir şey olmaz ona.
Seni öldürdüm.
Kurması varmış. Allah.
Oğlum.
Kafasından kestim.
Ah.
Allah Allah, buna bir şey olmuyor.
<laughs> Kesersen onu nasıl savaşacak seninle? Allahu Akbar. Yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Yavaş. Ben buradan artık yavaş yavaş böyle perdenin altından giriyorum. Yok sakın. Sakın. Perdenin altından giriyorum ben artık. Gerçekten yavaş yavaş saklanıyorum arkadaşlar. Gerçekten bunlar var ya. Bunlar bana bir saka, sakat sakatlar <laughs> sakatlattılar. Ne ne?
Sakatlık çıkaracaklar.
Sakatlık çıkarttı. Yok bana bana.
Ver değişelim.
<laughs> Diyemedim.
Al. Al silahını ver.
Diyemedim. Bunları sakatlık çıkartacaklar, onu ayrı.
Hayır, ben ok istiyorum. Ben ok istiyorum.
Tamam Kıvanç atsın, bırak dur.
Ay ne yapacaksın? Ne yapacaksınız şimdi?
Değiştiriyoruz.
Ne? Aa!
Oradan al, al.
Kıvanç oku.
Oklarım burada.
Kıvanç, sakın sakın Kıvanç'a vermeyin ha. Kıvanç bu tarafa atma sakın, tamam mı?
Hep orada.
Tamam anneciğim.
Hadi gel.
Tamam anneciğim, sakın bu tarafa atma.
Bir tane daha dedi.
Bir tane orada burada burada.
Kolundan kestim mi?
Baban benim üstüme attı ya ondan. Buradan geç. Buraya gel baksana. Ay siz ne yapıyorsunuz geri savaş?
Kolundan kestim.
Ay savaş alanı mı döndü evi ya? Evi savaş alanı döndürmüşler. Bu, bu tarafa geçsene Rüzgar, bu tarafa geçsene. Bak bana bir şey gelmesin. Ay savaş alanı çevirmişler evi gerçekten ya.
Gel buraya.
Resmen eve savaş alanı çevirmişler.
Şurada.
Artık hadi kim kazanacak bakalım. Oo kurman iyi sağlam. <laughs> Aa, vuruldu Rüzgar, vuruldu.
Sen düştün. Sen de bitti.
Rüzgar vuruldu. Düşmen gerekiyor. Ama ben seni bak bir dakika. Ca, ca, ya.
Tamam gel. <laughs>
Yoklar oturdu.
Tamam tamam sakin, canlandıracağım seni böyle. Çişt, canını.
Can verdi.
Can verdim. <laughs> Hadi can verdim Rüzgar. Hadi. Hadi can ver. <laughs> Yavaş yavaş. Hemen hemen öldürmeyin birbirinizi. Canlarımız çok az. Çok azdır, canlandıramam. Ay Kıvanç'a da canlandırmam lazım.
Allah.
Oy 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 oy.
Hayır, ben öldüm.
Ayakta.
Hayır.
Hayır. Eline falan vurursan tamamen ölmeyecek.
Aa, buradan vurdu lan.
Ay aa, öldürmüşler. Ne kadar bir gaddarsınız ya. Ne kadar gaddarsınız.
Sen de öldün.
Babanızı hemen öldürdünüz.
Yok.
Babanızı öldürdünüz.
Öldü.
Onu hemen öldürme. Sen herkesi öldürmeye çalışıyorsun. Sakın beni dokunma bak. Herkesi öldürmeye çalışıyorsun.
Öldü.
Şu an o kurtarıyor. Can veriyor. Kurtarıyor. <laughs> Babaları kurtarıyor. Can veriyor şimdi.
Oh.
Allah Allah.
<laughs>
Yavaş. Bu gerçek bak sana gerçek.
Oo.
Gerçek bir yerde sakatlayacak seni.
Abime vurdu. Baba.
Bir şey söyleyeceğim.
Baba abime vurdu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ay <laughs> bir şey söyleyeceğim. Rüzgar'ın şeyi, Rüzgar'ın gözlüğü yok ya.
Yam yam yam.
Rüzgar'ın gözlüğü yok ya. Şimdi acaba net mi görüyorsun? Uzaklara net mi görüyorsun? <laughs> Yanlışlıkla bir şey sakatlık iş çıkartma.
Ee,
Oo.
hayır.
Tamam.
Öldü.
Rüzgar'ın gözlüğü kaçtı ya? Unuttum ya. Kaç? İki buçuk mu?
Ha, baba, baba
Hatta ama benim gözlüğüm yok.
İki buçuk
abime
Ben rüzgar değilim.
gözlü.
Ha sen rüzgar değilsin.
Tamam aferin.
Doğru doğru.
A- abimi
Tamam sen rüzgar.
Ben de rüzgar sandım.
öldürdüm. Abimi böyle yap.
Ne derdiniz var ya? Babanızı öldürdünüz, sonra abinizi öldürdünüz. Ay ay.
Bak buraya öyle değil, böyle alttan yapacağım.
<laughs> Seni gerçekten var ya.
<laughs>
Hastaneye gönderecek şimdi bugün. Ay. <laughs> Yavaş. Ay ay ay. Ay ben bir saklanayım geri. Yerime geri gideyim. Bunlara gerçekten bunlara gerçekten bir şey, bir iş çıkartacaklar başıma.
Öldü öldü.
Beni Allah arkadaşlar. Bu ta bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin. Allah, bu tarafa geçin. Benim ben, benim yanıma yaklaşmayın.
Geçiyor.
Can az kaldı. Senin bir kere can kaldırmaya hakkımız kaldı. Allah! Öldürdü, öldürdü. Aa! Aa, şimdi size kim can verecek?
Aa.
Size kim can verecek? Nasıl yapacağız şimdi? Can nereden bulacağız? Bunları kaldırmamız lazım ya.
Ben ben profesör, ben çok iyi bir ninjayım.
<laughs> Nasıl bunları kaldırmamız lazım ya?
Bana güç ver.
Kaldırma. Sen kazandın mı? Sen kazandın ama yok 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 yok.
Evet.
Bana güç ver.
Ben böyle kabul etmem. Ben babanızı kaldırıyorum. Çat. Bir daha. <laughs> Bu da kaldırıyorum.
Bu sefer, bu sefer sen gittin.
Kıvanç'a. Bu sefer sakın ölmeyin.
Aa.
Bir daha size kaldıramam. Bir daha size kaldırmam.
Öldü, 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 öldü,
Kaldırmam.
Aa.
öldü bile, öldü.
Tam tam düşerken ben de sana vurdum.
Ama sen... Evet kurtardı. Sen hiç ölmüyor musun ya? Kaç, kaç tane canın var?
Aa.
Bir canım kaldı.
Gel bak, ben düşerken sana vuruyorum, anladın mı?
Allah. <laughs> Bak dokunmadı.
Baba buldum, buldum, buldum.
Aa!
Baba buldum.
Aa!
Seni, sen öldün. <laughs>
Aa!
Kıvanç.
Öldün. Öldün. Savaştan çıkıyorsun.
Aa, ba- babam öldü.
Öldü, nasıl yapacağız?
İkimiz öl, ikimiz öleceğiz.
Nasıl yapacağız? Canımız yok.
Ama abim haksızlık yapıyor. Hemen beni öldürüyor.
Öldüm.
Abisi haksızlık yapıyormuş.
Tamam şimdi ikiniz.
Abim değilim ben, rüzgar değilim.
Nasıl yapacağız şimdi? Yap
Şimdi ikiniz savaşıyorsunuz. Ben yenildim.
Gel.
Sen yenildin mi? O zaman seni çek, çek, hadi çekelim.
Evet, beni yendiler.
Çekin, çekin onu çöpe atın. <laughs> Çöpe atın, öldü, öldü artık, kurtaracak canımız kalmadı.
Çekin beni. Ay <laughs> Ayağımdan çekeceksiniz.
<laughs> Seni yaşattırmaya çalışıyor. Hadi atın, atın, atın bir yerde onu. Hadi git Kıvanç, sen de çek.
Babama can vermem.
Sen de çek. Kıvanç, çek hadi çek. Çek ilk.
Bu adam ağırmış be.
<laughs>
Oo.
Çek, çek bir yerde. <laughs>
Çöpe.
Ben daha sizi tanımıyorum. Bir de beni çağırdınız rüzgar yerine.
Çöpe gidiyorum. Gel çöpe.
Ben, biz seni çağırdık, pişman olduk çağırmaya.
Çöpe. Gel çöpe atalım.
Neden
Çek çek.
Gel.
rüzgarı gece okuluna gönderdiniz?
Ya bu çok ağır ben babama.
<laughs> O kaldı keşke ya.
Bak.
Biraz kara gece okuluna göndersek.
Ya baba.
Gönderdiniz ya.
<laughs>
Ba baba.
Keşke göndermeseydiniz.
Hayır, sıra sizde.
Hadi siz savaşın o zaman hadi.
Baba ben güç vereceğim.
Ben yenildim.
Ama babana göç verirsen senin gücün kalmaz.
Ben yenildim. Al silahını hadi.
Ne karar verdin?
Abinle sen.
Ta- vereceksin. Tamam, bunun canı kalmadı, seni seni yaşattırdı.
Bak o bana verdi.
Hadi.
Sen kimsin?
Oo, gittin.
Gördün mü? Hem silahın kaldı. Daha nereye geliyorsun? Sen gittin.
Gittin, gittin.
Daha ne alıyorsun?
Düş, düş, ben seni kaldıracağım. Can vereceğim sana.
Kalk. Sen yenildin, geç.
Hadi can vereceğim. Senin iki kere can hakkın var. Bir tanesi şimdi vereceğim. Bir tanesi şimdi vereceğim. <laughs> Oh, gebermiş bu.
Bana güç.
Şimdi bunu vereceğim.
Ben, ben.
Gel.
Ama anne, anne.
<laughs>
Dur bekle. Senin kanın yerde kalmayacak.
Evet.
Hemen ölmedi.
İki bir.
Vuruyorsun ya, hemen öldüremezsin ki. Hemen az vurdun yani, daha dokundun.
Kıvanç.
Çizdin bir yerine.
Anne güç.
Kıvanç için kazanacağız.
Anne güç.
Hemen ölmüyor. Evet savaşı, evet
Aa,
Anne güç.
savaş mı?
iki oldu.
Savaşma.
Anne, anne.
Savaşma. Şimdi çizildi, daha ölmedi. Tamamen ölmedi.
Tamam.
Ama bak.
Anne güç.
Kıvanç'ın babası.
Wow.
Artık Kıvanç için kazanman gerekiyor.
Evet.
Bak o ölmüş, can verdi sana.
Kıvanç'ı kaldıracağız.
Can vermiyor baba.
Bekle, can verecek. Kıvanç da burada yatıyor, bekliyor.
Al. Gitti gitti.
Can vermiyor baba diyor.
Al bir daha gitti.
<laughs>
Al.
Kestim bir kere daha.
Ama gittin sen, gidince de nasıl kalkıp öldürüyorsun ya geri?
Sen gittin.
Tamam üçe iki.
Tamam yat. Yat. Yat, ben sana can vereceğim.
Bu son hakkın.
Evet son hakkın.
Bunu da
Allahu Akbar. Allahu Akbar, benim canım gitti.
bunu da kazanırsan kaldıracağım.
İki iki.
Bak az sonra ben bayılacağım. Can, bütün canlarımı
İki iki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
verdim.
Anne, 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 anne.
Başlamadık. <laughs> Kıvanç'ı kaldıracağız şimdi. Bunu kazanmam lazım.
Tamam o zaman Kıvanç'ı kaldır bence.
Anne, sen ay anne, sen ayağınla bana güç verdin.
Son tur Kıvanç yapayım.
Ay annenin hakkı bitti.
Ben haklarım. Yok, daha haklarım var.
Ben
Ben can istediğim kadar verebiliyorum.
ben seni kaldıracağım, tamam mı?
Benden bir akona veriyorum.
<laughs> Sen hakların bitti.
Hadi.
İki tane, iki kere can kullandın. Artık bitti. Ö, bu sefer ölürsün. Öldün, öldün.
Bu candan da kestim.
Öldün, öldün.
<laughs> Bekle bakayım.
Öldün bu sefer. Bitti artık, bitti.
Al bir daha al.
Aa.
Ay, heyecan de kestim.
<laughs> Ay, bitti artık, hadi.
Bitti. Ben şimdi Kıvanç'ı kaldıracağım.
Bitti. O zaman Rüzgar ölüyor. Canı bitiyor. Ta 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 ta.
Kıvanç'ı kaldıracağım.
Çat. Şimdi Kıvanç kazanacak. Kıvanç kalkacak ve Kıvanç kazanacak. Çünkü canına babasına vermiş ve babası onun yerine düşmanı öldürmüş.
Yeah.
Ve kalkıyor. Tamam düşman. Ve <laughs> tamam. Sakin, tamam, sakin. Sakin, kazanmak böyle bir şeydir. Tamam. Tamam. Şimdi düşman öldü.
Babam nasıl öldü?
Baban öldü çünkü can sana verdi. Onun canı baban canı sana verdi. Artık ona can kalmadı. Düşman da öldü. Canı kalmadı. Senin artık yaşıyorsun. Kazanan Kıvanç. Da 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 da. Nasıl yapacağız ama?
Güç.
<laughs>
Güç.
Güç.
Yok artık senin gücün veremezsin.
Güç.
Babana da güç veremezsin.
Güç.
Artık öldüler. Tamam arkadaşlar vedalaşalım. Hadi gel söyleyelim. Kıvanç'ın babası öldü. Bir artık canlandıramıyoruz. Düşman de gitti. <laughs> Ve Kıvanç'la kazandık. Gel Kıvanç, gel gidelim. Gel gidelim, kazandık. Kıvanç üzüldü. Çok üzüldü. Babasına uyandırmaya çalışıyor. <laughs> Tamam hadi yeter. Bence gidelim. Gel. Gel gidelim Kıvanç. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Attığımız videoları size ulaşsın.
Güç.
Like unutmayın.
Gelsin. Güç.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Güç.
Görüşmek üzere.
Güç. Güç.
Görüşürüz. Bye bye.
Güç.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Allah şimdi. <laughs>
<laughs> Kıvanç da geberdi.
Bay bay hadi.
<laughs> Gitti.
Görüşürüz de.
Bye bye. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Like like like.
Yüzümün açılmasını istiyorsanız yüz elli like.
unutmayın.
Tamam. Yüzünü açılmasını istiyorsunuz.
Bir tane shorts videosu yollayacağız ve yüzümü açacağız.
<laughs> Okey. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye. Görüşmek üzere. Bye bye.